Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ninja oyun oynuyoruz. Şing şang şung. Japonca. Huya hui. Gördüğünüz gibi herkesi geberteceğiz arkadaşlar. Bu sefer atlayabiliyoruz böyle oyunda. Oğlum bakın arkadaşlar, böyle şey yapabiliyoruz. Rasengan. Oğlum 3 combo yiyor. Gel buraya. Oya süper atlayış. Oğlum atlamaya bastım. Atlayıver çekirge. Atlayıver çekirge. Arkadaşlar bu arada videoyu sevdiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Atlayıver çekirge. Oğlum buna şey de ekliyor. Sel diyorum arkadaşlar. Para harcadım. Oğlum sopa giyeyim bari. Ninja diyor arkadaşlar. Ninjamı değiştirebiliyorum. Ben şu an buyum. Oha. Buyum bakalım, bu 3 20 ihtiyacı var. 20 para aldım gitti. Equip it. Tamam. Artık benim yeni karakterim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ateş püskürürüm. Oğlum. Oğlum bunun ismi arkadaşlar Chidori. Arkadaşlar Naruto filmini izlediyseniz yorumlara yazın. Hemen şuradan da ateş püskürteyim. Oğlum. Ama bu sefer bence arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Ben her zaman böyle şey atmayacağım böyle videolar. Artık böyle short videoları da atıyorum. Bir de arkadaşlar artık çok atamayacağım video çünkü okullar var bildiğiniz üzere. Zaten okullara uzun süre, yani bir kere uzun süredir video atamadım. Oğlum tek attım ya. Neyse arkadaşlar. Şuradan böyle öldürek şunları. Zaten kolay ölüyorlar ya. Şuradan da şunu öldürek. Ya. Bunu bir yerden aklıma geliyor ama. Neyse. Hadi Chidori yapak araba. Olmamamış. Ateş püskürtüyor lan. Püskürtüyor ateşimizi. Ben şimdi arkadaşlar şuradan 280 diyor ya. Neyse buradan böyle bir şey gerek. Buradan da 350 istiyor ya burada da. Neyse arkadaşlar biz de o zaman devam kasalım. Koş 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 koş.
Utta! Tek attım, tamam tamam, koş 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 koş. Shidorita! Aslında koşması lazım diyordum, koşmuş ha. Birazcık da yumruk atak. Yumruk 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 yumruk. Yumruğun gücü. Benim yumruklarımı göreceksin. Al sana yumruklarımın gücünü göreceksin oğlum. Uuu. Kabuto mu? Oğlum sen nasıl ölmedin lan bir vuruşta? Ya. O zaman bunu öleceksin Kabuto. Süper Shingarun gücümü. Hıçça. Buna tek de ölmüyor. İki de ölüyor oğlum. Bakalım Kabuto'da Shidori işliyor mu Kabuto'ya? Kabuto, Mabuto. 100 canı vardı. Bunun 30 canı var ya. Bunu ben kolay öldürürüm. Kabuto'yu öldürmek istiyorum. Bu ne? Bir canı var. En zoru Kabuto. Tamam gel Kabuto bana. Gel Kabutoşkom. Oğlum bırak Kabuto'yu ya. Kabuto'ya gününü gösterdim. Kabuto öldü arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Onu ben öldüreceğim. Oğlum ya atlarken böyle süper vurdum ya. Neyse şunları öldürerek idare edelim bakalım. Hop. Oha. Wow. Bakalım sen benim Shidori'me el koyabilecek misin? Wow. 88'de direkt yok ettim. Şimdi senin sıran. Dan dan nina. Cidden öl bakalım. Yahu yahu. İşte bu. Mission completed. Oğlum buradan pet veriyor ya. Açak bari. Hadi bakalım, hadi açak açak açak. Common çıktı ya. Şu plandan common. Hadi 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 hadi. Oğlum yine common ya. Common çıkmasın, common çıkmasın, söyleyeceğim ona. Oğlum common sen çıkma, çıkma sen. Sen git git uzağa. Bak bana çıksın ya.
Bakayım. İşte bu da iyi. En azından ondan daha iyi. Neyse daha paramı harcamayacağım. Hemen buradan Goods'a gidince oluyor herhalde. Tamam. Sonra cube alayım. Cube alayım şunu da. Şunu da. Yok. Sadece 3 tane alabiliyormuşuz. Neyse bu da iyi. Petlerimin tadına bakacaksın oğlum. Petlerim bakalım artık bu petler artık ateş püskürerek tek atabilecek miyim Kabuto'ya? İşte bu. Gel buraya şimdi seni sağım. Hadi hadi 5-5 vuruyorum. Gidiyor gidiyor. Öl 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 öl. Hadi arkadaşlar. Ateş gücü. Ama arkadaşlar ben burada biraz zor kazanırım yaparım ya. 180 diyor. Arkadaş bu petler direkt iyi yaptı oğlum. İşte neyse bir kere yapalım sonra yeter zaten. Sing. Öldü. Ölmemiş. Şimdi buradan ne yaptım? Neyse hadi öl bakalım. Hadi hadi. Öl bakalım. Öldü arkadaşlar. Hadi bakalım. Geberttik maşallah. Bunu da geberttik ya. Yüz yapak bari. Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı oradan. Sen mi geldin? Şimdi sana tek atacağım. Tek yedi. Bunda. Birazcık daha vurayım. Öl öl öl. İşte bu. Tamam sel yaptım. Sel yapayım. Sel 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 sel. Tamam. 500 istiyoruz. Hadi bakalım. 350 diyor. Alayım bari. Bir de karakterimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Fıtı. Bak ilk önce bu karakteri bir deneyelim.
Bu Sakura'yı biliyorum zaten arkadaşlar. Yuh ya. Kabuto'da neyse arkadaşlar, yeni yerde deneriz. İlk önce Kabuto'da bir deneyek var ya bunu. Nasıl bir şeymiş. Çünkü unuttum yani. Uf, oğlum bu o kadar da güçlü değil. Yukarıdaki bence daha güçlü ama neyse. Öl bakalım. Aa. İşte bu geber. Arkadaşlar çok güçlüyüz. Oğlum bu ne? O kadar iyi olabilirsin ama ben ne iyi olamazsın. Da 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 da. Öl bakalım. Da da di da. Bu. Ha. Bu nasıl ölecek ya? Ölmüyor bu. Öl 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 öl. Yine karakter almam lazım. Ölmüyor. Öl bakalım. Aa, ufa, uğraşma öleceksin. Fıttı, valla tokatımı yersin, tokatımı yersin. Tamam geberdim. Geberttim maşallah bana. Ninjalara bakak. 2, 2 ve 2 diyor. 240 diyor ya, inşallah gitsin. Gitti paralar gitti. Çok da önemli değil aslında ama neyse. Çok önemli oğlum. Hop. Sina. Gel buraya. Hoppa. Neyse ben de bari Kabuto'yu öldüreyim. Bir canlı Kabuto. Valla. Tamam arkadaşlar, hemen sel yapalım. 690 oldu. Hemen gidelim. Buradan alın bunu. Oo, iyi yani. Geçemiyoruz. Neyse hemen şuradan gidelim. Ben aldım, bakalım kaç levelmiş. Bekleyin bir şunlara bakalım. 1.1 artı 1.1 artı. Şu küçük toplar. 2.2.0 1.0. Ne küçük ya.
Lan çok yanlış bir şey yaptım. Neyse şuradan. Bunu yapayım. Arkadaşlar hemen yapalım.